Selam arkadaşlar, ben A R Algo. Bugün sizlerle oluşturmuş olduğum A R Algo Trend indikatörünü inceleyeceğiz ve nerelerde işlemlere girebiliriz, nerelerde kar alabiliriz. Bunlar hakkında güzel özet bir video olacak. Lütfen videoyu ilerletmeden izleyin çünkü aralarda özel tüyolar vereceğim arkadaşlar. Şimdi A R Algo Trend bize trend bulmamızda, trend yönü bulmamızda çok yardımcı olacak bir indikatör. Zaten A R Algo kullanıcıları için yapılmış olduğu için bunu arkadaşlar A R Algo sistemini kullanıp da bu sistemi daha çok güçlendirebilirsiniz. Tamamıyla kendi stratejinize bağlı. Ben sadece bugün sizlere bu yeni indikatörü tanıtacağım. Hani canınız hangisini isterse kullanabilirsiniz veya ikisini aynı anda da kullanıp e, güzel sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize burada yine buy ve sell sinyalleri çıkıyor. Mesela sell sinyalleri çıktı. Sell sinyalleri çıktığı zaman da T P bölgeleri çıkıyor arkadaşlar. Bak, her zaman T P çıkmayabilir. Tamam mı? Bu T P'leri ama nasıl alabiliriz? Şimdi T P çıkarsa tabii ki burada karını al. Bak mesela burada sell çıkmış. Sell çıktıktan sonra burada sana yüzde iki buçukta bir kar etmiş. Yani buna on x girersen arkadaşlar tabii ki şunu unutmayın. Kasanızın her zaman onda biriyle giriyorsunuz. Hani ekleme, yapı-, ekleme yapılabilsin sonrasında, çünkü kasanızın tümüyle girerseniz sadece e, ekranı üflerseniz mum çıksın diye. O yüzden bunu yapmayın. Kasanızı ona bölerek girin. Mesela buradan birinci, birinci karını alırsın. Sonra ikinci karını da diğer T P'de alırsın gibi gibi. Şimdi arkadaşlar buy sinyalini nasıl alırız? Hem size riskli olan yöntemi yüksek kazançlı ve düşük olan düşük risk ama az kazançlı. Ee, ikisini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk başta yüksek riski anlatıyorum. Çünkü biliyorsunuz <laughs> yani bizim Discord sunucumuzda e, beş x on x diyoruz ama genel olarak arkadaşlarımız elli x yüz x <laughs> açtıkları için bir coin'e olsun, sıkıntı yok. Sağlık olsun diyelim. Sonra stop oluyorlar, üzülüyorlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yüksek riskten yüksek riskten başlıyorum. Birinci T P. Şimdi bizim bu T P noktalarımız aynı zamanda dönüş sinyalleri olarak da kullanabiliriz. Bizim bu burada yeşil olan bir bandımız var. Bulutumuz daha doğrusu ve üstte olan bir tane de kırmızı bulutumuz var arkadaşlar. Bunlar yeşil olduğu zaman aşırı alım bölgesine gelmiş olur. Kırmızı olduğu zaman da aşırı satış bölgesine gelmiş olur. Tabii buraya geldi değdi direkt işleme gireyim yok. Şimdi arkadaşlar bakın burada bunu değmiş olarak kabul edebiliriz bu arada. Değiyor. Ondan sonra burada bir T P geliyor, tamam mı? Yani dönüş sinyali. Arkadaşlar ikinci indikatör olarak bakın bunu ekleyebilirsiniz. Buraya e, geliyorsunuz. Buraya S K yazıyorsunuz. Z. Bakın zaten S Q yazdıktan sonra çıktım. Squeeze Momentum İndikatör. Burada Lazy Bear'ın oluşturmuş olduğu bir tane indikatör var arkadaşlar. Bunu ekliyorsunuz.
Ekledikten sonra bunun ayarlarına geliyorsunuz. Ve ayarlardan input kısmında herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Style kısmından arkadaşlar bunu e, bunu kapatıyorsunuz. Noktalarla bizim işimiz yok. Kapattıktan sonra arkadaşlar bakın. Birinci T P'miz, pardon birinci teyitimiz buradan geliyor. Çünkü yeşil buluta değiyor. İkinci T P geliyor. Yani olası bizim dönüş sinyalimiz. Arkadaşlar üçüncü teyiti nerede alıyoruz biliyor musunuz? Bakın altta bir tane yeşil bant olmaya başladı. Bakın şurada kırmızı bant gidiyor ya. Burası artık yeşil olmaya başladı. Buradan üçüncü teyitimizi alıyoruz, tamam mı? Üçüncü teyiti aldıktan sonra biz buraya bakıyoruz artık. Buradan yeşile dönmesini bekleyeceğiz. Bakın zaten burada açık kırmızı olarak ilerliyor ve artık diyor ki burada düşmeye başladı diyor. Yani artık düşüşe geçtik ve burada bize bir tane yeşil mum çağırıyor. Bakın burada neden işleme giriyoruz? Burada da yeşil var, T P var. Çünkü arkadaşlar burada buluta değmemiş. Bizim için buluta değmesi çok önemli. Değdikten sonra bak burada da yeşile döndü. Artık bizim sadece beklememiz olan gereken şey arkadaşlar buy sinyali. Bak yüksek risk yapıyorsan bu üçünü üç teyidi aldıktan sonra işlemene girebilirsin. Tamam mı? İşlemene girdin. Ee, zaten yeşil oldu. İşleme girip T P noktalarında kar edebilirsin. Bak mesela sen burada işleme girersen T P noktası geldiği zaman yüzde yedilik bir kar elde etmiş olacaksın. Yani sen buraya on x girsen yüzde yetmişlik bir kar gibi düşün. Veya buy sinyalini beklersin. Bak her şeyden aldım. Bir de buy sinyali çıktı üstüne. Buradan alırsın yüzde üç buçukluk bir kar, yüzde dörtlük bir kar eder, elde edersin. Ama tabii karın hepsini satma. Neden biliyor musun? Çünkü artık trend döndü. Yani trend yukarı yönde gidebiliyor. O yüzden ilk T P'de yüzde elli karını alırsın. Diğer e, T P'ni de kırmızı buluta değdiği zaman alabilirsin. Yani yüzde onluk bir kar var burada. Tamam mı? Veya stop yükselterek gidersin. Nasıl stop yükseltirsin biliyor musun? Bak senin burada aşağıda bir mor bandın var, görüyor musun? Bak mor bir çizgi var. Bu mor çizgi arkadaşlar A T R. Yani buradan gidersin. Bak zaten burada değiyormuş gibi yapıyor ama değmiyor. Tamam mı? Sen buradan stopunu yükselterek gidebilirsin. Bak stopunu yükseltiyorsun. Yükseltiyorsun. Hep stopunu taşıyorsun arkadaşlar. Yükseltiyorsun. Bak sen zaten artık kar elde ediyorsun. Bak yükseltiyorsun. Bak görüyor musun? Stop taşıyarak ne kadar kar aldığına bakacaksın şimdi. Bak yükseltiyorsun. Bak burada da bozmuyor bu arada. Burada yeşil de takip edebilirsin. Bak buradan yükseltiyorsun, yükseltiyorsun, yükseltiyorsun. Ve arkadaşlar burada bozuyor. Bak gördün mü? Şurada bozuyor. Burada değiyor artık. Peki yüzde kaçlık bir kar elde etmiş oldum? Hesapla abi. Buradan al.
Buraya kadar çek. yüzde yirmi, yirmi birlik bir kar. Hadi yüzde yirmilik olsun. on x'te sen buraya girersen yüzde iki yüzlük bir kar elde etmiş olacaksın. Şimdi buy sinyalimiz buydu. Buradan teyit alıyorsun. Buluta değmesini bekliyorsun. Ve e, yüksek risk istiyorsan T P noktalarına da işleme girebilirsin. Çizimleri kaldırıyorum hemen. Peki düşüş sinyalini nasıl alırsın? Arkadaşlar o da aynı mantık tamamıyla. Şimdi buraya geldikten sonra bak burada sert bir zaten hacimli mum var. Sen bu kadar bir hacimli mum görürsen işlemede girebilirsin. Çünkü neden biliyor musun? Zaten bu kırmızı şeye değmiş. Ve bak kırmış, artık kırmızı yönlü. Burası yüksek risk. Veya buraya ekstradan bir indikatör olarak R S I de ekleyebilirsin. Bak R S I eklersin. R S I ne oluyor? R S I'de seksen üçün üstüne düşüyor, çıkıyor arkadaşlar. Bu mumun kapanışında bak zaten şurada göreceksin. Bak görüyor musun? Artık düşmeye başlıyor. Yani güç düşmeye başlıyor. Güç düşmeye başlıyor. Arkadaşlar burada sen işleme girebilirsin. Tam olarak burada. Çünkü R S I zaten seksenin üstünde. E, mum da zaten çıkmış sonuna kadar. Tamam mı? Ama benim sana tavsiyem tabii ki sell sinyalini beklemek olacaktır. Sell sinyalini bekledikten sonra arkadaşlar bakın zaten sen burada işleme giriyorsun. Burada zaten kırmızı. Bundan da teyitini aldın. Ee, kırmızı. Hatta şurada da şöyle yapabilirsin. Bak mesela burada da kırmızıya dönüyor zaten. Buluta değiyor. Kırmızıya değiyor. Zaten üçüncü teyit de buradan alıyorsun. Bak burada sen işleme girebilirsin. Atıyorum. T P noktasında da karını alabilirsin. yüzde on üç, yüzde on dörtlük kar. Yani kim verdi sana yüzde on dörtlük karı? Vermez abi. Veya bir sonraki buy sinyalini beklersin. Buy sinyalini satabilirsin. O da yüzde on, on birlik kar falan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrardan aklınıza takılan bir soru olursa bana sormaktan çekinmeyin lütfen. Discord kanalımıza da katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.